Kolay gelsin.
Teşekkürler. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz pazı ekiyoruz. Şu anda seraya pazı ekiyoruz. Yerlerini hazırladı Mustafa Bey.
Baksana seraya.
Böyle bu seranın içini tamamen pazı ekeceğiz. Şöyle yumuşattık biraz toprağı. Suladık. Hemen şöyle Halil Bey şöyle yaklaşıp gösterebilirsin. Bu pazardan aldığımız yaprak yaprak pazılar bunlar.
Sopalara ihtiyaç yok mu? Şunlar.
Yok yok.
Getirmişsin abi.
Yok, gerek yok. Şöyle koyalım da.
İyi, iki sırayı bitiriyorsunuz yavaş yavaş.
Evet.
Ben de yardım edeyim bakalım. Ama bazı yerler sular bozuk. Onlar düzeltilmesi lazım.
Evet, biraz patlaklar var borularda.
Kaç tane varmış burada pazı? 750 mi?
750, hayır 3000.
3000 mi? Kişi başı
3000 mi? 3000 oluyor.
Kişi başı 750 mi düşüyordu?
Evet.
<laughs>
4 kişiye 750 lira para düşüyor.
Tamam inşallah. Hadi kolay gelsin o zaman.
Sağ olun.
Biz de başlayalım. Hafizam iyi, hadi bakalım. Maydanoz bitti. Şimdi pazıda sıra, öyle mi?
Evet, maydanozun otunu yani az kaldı. Maydanozun otu çok az kaldı. Onu mecburen yarın bitireceğiz. Çünkü bugün bunların aşılanması gerekiyor.
Bu işleme aşılama mı deniyor?
Yoksa evet.
Fideleri aşlamamız gerekiyor ki çünkü burçmaması için.
Tabii.
Fideleri aşılamamız. Dün geldi değil mi?
Evet.
Bunlar solup bir daha olmuyormuş yani. Ekilmiyormuş, soluyormuş.
Evet. Sera da çok büyük ha. Sera'nın öbür tarafı...
Kaç dönüm burası Zahide?
Ben bir şey sordum ya. Bir şey soruyorum.
Ha, pardon.
Sera'nın öbür tarafı ne? Diğer taraf?
Öbür tarafı brokoli.
Brokoli. Olacak mı? O yani...
Birazı bitmiş, birazı aşlanacak.
Ha, daha var. Evet. Hafiz orası göl olmuş ya. Orada yapılmaz ama.
Oraya ekmeyeceğim de şuradan gideceğim.
İyi.
Ama buraya da Zahide bana getirmen gerekiyor biraz ya.
Şimdi eksikliğim var.
Ha.
Bunlar sarımsak mı şu kenardakiler?
Pırasa.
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 Şunlar.
Evet.
Evet.
Şunlar dereotu, şunlar nane.
Evet. Seranın her yerinden faydalanılmış.
Şu tarafta yok.
Evet.
Oradan aldım hep de.
Şurada su birikti ama orayı bir su çekilsin. Orayı da ekeriz. Aşılarız. Mustafa Bey nereye gitti ki?
Bilmiyorum ki.
Fide mi getirmeye gitti?
Dostum tamam mı? Başlıyoruz mu?
Aha.
Hadi. Başlayalım bakalım. Vakit nakittir. Hadi kolay gelsin. Hafiz sana da kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şöyle Halil Bey, bak şöyle alıyoruz. Şu bir delik, şu iki delik, şu üçüncü deliğe ekiyoruz. Şöyle.
Yani iki tane boşluk bırakıyorum.
Evet. Hatta bir tane boşluk bırakıyoruz.
Yaklaşık 30-40 santim boşluk.
Yani inşallah şey olur çünkü şey dedi Mustafa Bey, bunlar büyüyor. Yaprakları çok büyük oluyor. Yani pazı ya, pazı öyle oluyor normalde.
Anladım.
Ama biz biraz yine de sık mı ektik acaba bilmiyorum yani.
Yo, bence sık değil. Çok da anlamam da. Marulgillerden mi artık? Pazı.
Evet. Şöyle.
O zaman iş bitince bir daha devam ederiz.
Evet bitince bir daha gösteririz tamamen.
Görüşürüz. Hadi kolay gelsin bakalım.
Hadi sağ olasın. Teşekkürler.
Komşularımız da böyle çalışıyorlar. Evet. Ben de şimdi işe başlayacağım. Burayı bitirmemiz lazım. Evet.
Kişi başı 750 tane ekmemiz gerekiyor.
Evet. Ben şimdi geride kaldım. Bakalım bir tavşan gibi böyle bekleyip duruyorum yani.
Biz seni bırakacağız, çay içmeye çıkacağız.
Tamam.
Sen kendini alışlayacaksın.
Ben devam. Yatsı ezanında gelirim artık.
<laughs> Evet.
Sen bize çay, süt, şeyler getir ya.
Ha, olur. Tamam.
Sen
Sen akşama kadar olacak.
bizim kuvvetimiz kaldır şimdi.
Ama sen mutfağa gitmişsin, bir şeyler yemişsin Mustafa abi.
Başlayamayız.
Şeker mi attın ağzına?
Evet, ben şekersiz duramam.
Niye benim cebime getirmedin? Hadi.
Sende şeker hastalığı var.
Hadi kolay gelsin o zaman. Tamam. Sen de çekimimizi yaptık. Evet arkadaşlar, ben devam edeyim, başlayayım.
Ne çabuk ya.
Bunlar
Daha yeni başladı.
ektiğimiz soğanlar vardı.
Şimdi biraz ekelim, biraz sonra bir daha çekeriz.
Çok güzel. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Hadi bismillah. Başladık bakalım.
Yan yanalar şu anda. Barış gel. Gel oğlum.
Kimle ikisi yan yana?
Diğer şeyle.
Beyaz.
Yes.
Aa, gitti o. Öbürü gidiyor. Aa, Barış da koşuyor. Kaçtı bu Barış.
Koşuyor.
Niye koşuyor ki acaba?
Uyandı, kapı çık ya, uyanan gelecek.
Zahide atıyor böyle brokolileri, çimleri. Mustafa Bey arkadan ekiyor. Bu taraftan da Halil Bey atıyor.
Kim ekiyor?
Ben ekmeye çalışıyorum. Barış.
Barış da oralarda.
Barış'ın sesi geliyor ama.
Orada.
He. O ama bir şeyden kaçtı biliyor musun?
Öbür kediyle kovaladılar herhalde birbirlerini.
Hayır, öbür kedi arkaya doğru kaçtı. Barış da bu tarafa kaçtı.
Mustafa tutları çek içeri.
Şu tarafları ektik şöyle.
Solunu çek. Elindeki tutları Mustafa.
Benim bu üçüncü.
Bana
Anne.
Hafize 150. Bak.
Gölükten çek.
Bu bir tanesi 150 küsür.
Gölükten çek çek eline.
Öyle mi?
Yani 150, 300.
Hani oluyor.
Şimdi 300'den fazla oldu. Yani benim saçtı yerlerini bıraktım. Sizin de dikiyorsunuz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben Barış'a da bakacağım biraz sonra ya.
Ben açık şey yaparsın sen.
Ha, şu anda açık.
Ha.
Tamam olur. Hadi. Teşekkürler. Sağ olasın.
Barış gel. Bak dikilmiş bakıyor. Siz olduğunuz için gelemiyor buraya.
Gel.
<laughs> Karşında.
Gel.
Oradan öyle bakıyor, gelemiyor. Gel annem.
Fotoğraf çekiyorsun sen. Hafize ablan gibi ha.
Gel. Gel annem. Gel. Gel. Gelir. Ama gelemiyor, korkuyor. Ödüsü bak.
Gel. Gel hadi. Gel.
Öteki kedi de ondan korkak.
Gel beraber yapalım.
İkisi de saklanmışlar.
Gel. Hafize bak nasıl geliyor.
Gel.
Mustafa Bey sana bir işçi daha.
Gel. Barış gel.
Hayır öyle ses çıkartma ya. Korkutma benim oğlumu.
Öyle kediden kedi korkan be. <laughs> Gelsin daha yanına.
Gel oğlum.
Ödü patlar. Hemen ödü patlar.
Aman.
Gel. Gel Barış. Gel annem. Oy tatlı oğlum benim. Oy. İşe gelin. Ne ama? Annem. Oy, oy koşa koşa.
Abo.
Oy koşa koşa gelir annesine. Allah'ım şuna bak gözlere.
Gel. Koş.
Hep kaçırmış. Koş amcaya. Koş amcaya git hadi.
Barış.
Koş amcaya git.
Barış. Gel.
Abu.
Annem. Gidiyor. <laughs> Gidiyor gene.
Ne?
O öbür kediye gidiyor. Arkadaş oldu onlar. O da korkak, bu da korkak.
Bir korkak teki.
<laughs>
Miau, miau, miau.
Konuşa konuşa bir hal olur.
Ama iki tane, üç tane bir şey geliyor.
Çocuk.
Kaçak sarılar. Bunlar beklesin bunu sarılar.
O sarı çok fena. Sarıyla kavga ediyorlar bizimkiler.
Böyle geliyor onlar.
Bir de beyazlı tülü var.
Beyaz var. Sarı var.
Gel konuşur bir de bu. Bu konuşur. Gel. Ya şuraya bir kazı ver de bir görsünler. Hadi bir nasıl bir ekiyorsun bir şeyleri bir göster bakayım bir. Gel.
Bir nasıl ekiyorum bir gösterelim. Bu külüm benim. Külüm.
Şeye bakalım. Ha?
İyi alıştı bak geldi. Aa, hiç başkalarının yanına normalde çok.
Sizin kokumuzu al.
Vallahi o geldi hiç.
Nasıl biliyorsun sizin burada olduğunu?
Ne bileyim.
Gelmez aslında burada ya.
Hiç gelmez normalde, gelmediydi. Ayten Hanımların oraya falan gittiğimde geliyordu oraya. Orayı biliyordu.
Burada. Burada gelir artık. Bir de kediyi gördü ya.
Roka yıkadığımız şeylerin arkasına saklanmış o da yazık. Orada öyle korkmuş duruyor.
Bu.
Öteki. Öteki. Bu da öteki tarafına saklanmış. <laughs> İkisi birbirinden korkak.
Biri birinden kaçıyor, biri birinden kaçıyor.
Söylene söylene gidiyor. Bir tanesinde 150 tane mi varmış şimdi?
156 tane.
156 tane. O zaman kaç kutu vardı?
Bilmiyoruz ki.
156 156 kaç yapar?
Ya 312 yapar.
Kaç tane o kağıt kutudan var?
O 10 tane, 10 tane, 10 tane.
10 tane var.
Bir tane kutuda kaç tane var?
312.
Hayır ya. Öyle mi? İki tane mi var?
Bir kutuda öyle var ha.
Hı hı.
10 tane mi kutu var?
İki tane öyle var.
10 tane mi?
10 tane varmış.
E o zaman 3100.
Heh, aynen öyle. 3120 tane.
Evet.
Altı kutu burayı da alıp şuradan. Burası dört kutu var. Dört kutu kaldı burada. Bunları bitirsek. Dört kutu da buraya yeter mi?
İsterseniz biraz aralıklı yapabiliriz yani Zahide Hanım.
Hı?
Çok sık yapıyorsun.
Burası zaten aralıklı.
Bunları bayağı aralıklı koymuşsunuz ki.
Hayır ya.
Bak orada 9'a boru var, burada 8.
Hayır, ben borudan kastetmiyorum. Bunlar çok sık aralıklı şöyle.
Da çim burayı yetmesi lazım.
Tamam.
Tamamı.
Ya olmazsa biraz daha alır.
4 kutu kalmış. Hadi bunu başa çıkayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 boruya denk gelecek. 4 kutu 15 boruya denk gelir mi ki? Yetmezse fazla lazım şimdi. Çünkü sulamak için mecbur burayı tamamlamamız gerekiyor. Çim yetmezse diyorum ben. Sen seyrelden diyorsun ya.
Şimdi yetmezse alır gelir o zaman.
Ha, onu demek istiyorum.
İşte seyreltirsek yeter.
Sen çimi seyrel ha.
Bak şimdi bir atlayıp yapıyoruz ya, isterseniz iki atlayıp gidebiliriz.
Ama zaten iki gibi atlamışsınız.
Bu da çok seyrek olur ya. Bir de ölü verdiğimi temelli açılır kalır. Havaya toprak kazmış olur.
Tamam. Tamam.
Bence.
Tamam.
İlaçlanacak, kübürlenecek, şey yapacak ya.
Böyle devam edelim.
Çapay olacak. Olsun gene bir karar. Hiç kararımızı bozmayan vardır inşallah şimdi.
Evet, akşam olmak üzere 5'i geçti ve aşılama işlemimiz bitti sayılır.
Vallahi fasulye var ya hiç yapmadım.
Yaklaşık 3000 adet pazı fidesini aşıladık.
Fasulyenin yanına sadece bir salata yapalım. Tamam.
Sen.
Yapma Başka bir şey.
Hafiz. Evet, hadi bakalım. İşlem bitti dedim.
Ay evet ya, Vallahi koca tarlayı.
Bugün işleri bitirdik. Evet, hadi bakalım Hafiz. Veda.
Bereketli olsun inşallah.
Evet.
İnşallah.
Amin.
İnşallah yaprak yaprak yolmasını da yaparız.
Mustafa Bey, elime sağlık.
Eline sağlık, eline sağlık.
Heh, elime sağlık.
Allah razı olsun.
Hadi Hafiz Hanım, Allah'a ısmarladık.
Size kolunuza sağlık. Sağ
Sağ olun.
Pazıları haşladık.
Teşekkür ettik.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Biraz sonra kesime başlıyoruz.
Bugün de akşam oldu. Evet, bir ay sonra bir daha görüşürüz bakalım bir.
Evet.
Herkese hayırlı akşamlar olsun. Sağlıcakla kalın.
Bir de ben yardıma gelir mi?
Sağ olun.
He?
Sen bilirsin.
Kalın sağlıcakla. Hayırlı akşamlar.